Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm, beyaz perdeleri ger yavaş yavaş. Sıla burcu burcu, illa ocağım. Çoluk çocuk hasretinde kucağım, sana her şeyimi anlatacağım. Otur boşucuma sor yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Hancı, hancı ne olur elindeki şişeden. Birkaç yudum daha ver. Yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim. İki gün diyardan diyara uçtum. Kayseri yolundan Nide'yi geçtim. Uzaktan göründü bor. Yavaş yavaş Garibim Her taraf bana yabancı Dertliyim çekinme Doldur be hancı İlk önce kımıldar hafif bir sancı Ayrılık sonradan Koş yavaş yavaş Bende bir resmi var Yarısı yırtık On yıldır evimin kapısı örtük Garip Garip bir de sarhoş oldum artık bütün sırlarını der yavaş yavaş. İşte hancı ben her zaman böyleyim. Öte yine sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehin eyleyim. Şu benim hesabı gör.